Dediğimiz zaman sürecinden ben 21. yüzyılı algılıyorum. 21. yüzyılda peki insanlar nasıl yaşıyorlar Necati Bey? Tüketimden bahsettiniz.
Evet.
Tüketim bizleri genel anlamda toplumu nasıl etkiliyor? Bireylerde bu etkilenmede hangi sonuçlar ortaya çıkıyor?
Şimdi biz 21. yüzyıldayız. Dünya üzerinde savaşlar var. Dünya üzerinde ekonomik krizler var. Dünya üzerinde siyasi krizler var. Dünya üzerinde kabusa dair ne ararsanız her şey var. Yani dünya harika durumda. Yıkılıyor. Herkes savaş, kin, öfke falan her şey varken bir yanda da biz bir insan yeşertmeye çalışıyoruz kendi toplumumuzda. Bir tane filizlenme yaşayacağız ki toplumumuz hani ayağa kalksın veyahut da toplumsal duygulanım, toplum olma bilinci oluşabilsin. Bu oluşabilmesi için o elimizdeki fidanın ki evimizde etrafımıza baktığımız zaman muhakkak elimizde bir tane fidan olduğunu göreceğiz. Ona bu değişime, bu hızlı değişime düşünün bundan 6, 7, hadi bilemediniz 8 yıl önce cep telefonu diye bir şey yoktu. Bugün cep telefonundan bilgisayara giriyoruz, internete giriyoruz.
Ya değil mi? Değil mi? Bir lükstü, bir havaydı böyle. <laughs>
Evet ve bu 7-8 yıllık bir süreçte oldu. İşte dokunmatik ekranlar çıktı. Artık insan hayalini zorlayan, artık hayalimizde ne var? Mesela bir fantazi kur. İşte denizler altında 20 bin fersah. Tak hemen bir denizaltı ve sen buna müsait olabiliyorsun. Veya işte bilgisayar, bilişim teknolojileri zaten hani müthiş durumda. İnsan hani bir de şey, o doyumsuzluk, o ihtiyaç gereksinimleri. Mesela teknoloji veyahut da teknik bilimsel ifadesiyle insan hayatını kolaylaştırır. Ama teknoloji de işin tekniğin içine girdi. Artık insan hareket etmiyor. İstiyor oluyor, istiyor oluyor, istiyor oluyor. Ve şey hani eskiden bir kapitalizm kabusu vardı. Değil artık yani kapitalizm de kabus değil artık. Hani kapitalin olsun sen her anlamıyla bir şekilde bir düğmeye bas, kahven hemen bir robot tarafından yapılsın, önüne konsun. Artık hani eskiden su falan koyarlardı üstüne, kahve atarlardı. Robot hani bir çırpıştırırdı falan kahve olsun. Değil artık. Diyor ki ben sen öyle bir makine yapacağım, önüne koyacak kahveyi. Hiç yataktan kalktın önüne kahve koyacağım. Artık insanlar hayal kurarken bile artık bunu nasıl gerçekleştiririm diye hani doyumsuz gözlerle. Eskiden hayallerimizi gerçekleştirmek için hani bir şeyleri düşünürdük. Bir şey, bir yolla bir zaman geçmesi gerekirdi, bir mücadele gerekirdi, bir istek gerekirdi, bir azim gerekirdi. Değil. Şimdi insan hayal ediyor ve eyleme gerçek. Diyor ki tamam bu hemen olmalı. Ama değil.
Ulusal basında, evet doğru.
Hazmetmeme. Hazmetmeme.
Bundan